Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Ramazan pidesi yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayacak olursak 1 kilogram un. Bunu 9,5 bardakta sudan da çıkabiliyor. Şeker kullanmak zorunda değilsiniz ama ben 1 tatlı kaşığı şeker koydum. 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var. Mayamızı önceden ben dinlendirdim. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Bir paket mayayla beraber yarım çay bardağı suyu beraber koyun. Oda sıcaklığında olsun. Birazcık karıştırın ve kapağını kapatın. O mayalanmaya başlasın. Ama ben bu tarifimi farklı yapacağım. Mayayı en son kullanacağım. Öncelikle dediğim gibi unumu döktüm. Unumu döktükten sonra üstüne şekerimi döküyorum. Şu şekilde birazcık karıştıracağım. Sonra suyumu dökeceğim. Oda sıcaklığında olsun. Ne sıcak ne soğuk suyunuz olsun. Suyunuzu döktükten sonra karıştırmaya başlayın. Elinize çok yapışacak. Yapıştığı için hızlı bir şekilde yaparsanız eğer biraz daha sizin için iyi olur. Onun haricinde diğer aşamaları zaten göstereceğim ama hani korkmayın, elinize yapışsın. Gördüğünüz gibi benim de ellerime yapıştı. Kesinlikle içine un koymayın bu durumda. Birazcık daha karıştırın bu şekilde. Hani ellerim yapıştı ama onu dediğim gibi kesinlikle koymayın. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş elimde hamurları kendisi bırakıyor. Pes etmeyin. Bayağı bir şey yapın, karıştırın. Şimdi tuzunu koyacağım. Şimdi bir de tuzla yedireceğim onu. Tuzla bu şekilde yaptım. Şimdi bunu tezgahınıza dökün. Gördüğünüz gibi yani şeyden de hep yoğurdumuzdan da aşağıya dökülmüş oldu. Şimdi bunu şu şekilde hani ekmek kedi poposu gibi böyle kaldırıp hani böyle vura vura tuzunu tamamen yesin. Bu şekilde. Bu şekilde tuzunu yiyene kadar karıştıracağız. Bu şekilde yaptık. Hamurumuzu Şimdi ortaya şöyle bir çukurluk açalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın mayamız da kendini zaten vermiş. Şu şekilde atın. Korkmayın, maya dışarı taşsa dahi onu hamurunuza alın. Zaten bakın ellerinizden de hamur gitmiş oluyor. Şöyle alabilirsiniz. Şöyle kenarlarını çekebilirsiniz. Yoğurmaya başladığımdan beri hiç un koymadım gördüyseniz. Şimdi birazcık un koyacağım. Sonra bunu yavaştan toparlayacağım. Ve bunu yarım saat bir dinlenmeye bırakacağım. Hafif mayalanacak. Sonra birazcık da tam buğday unuyla tekrardan yoğuracağım. Şöyle toplayabilirsiniz. Kabını aldım. Farklı bir kaba aldım. Dediğim gibi bakın birazcık da üstüne unumu koydum. Ve bu şekilde olacak kıvamı. Hemen hemen bir yarım saat bekleteceğim. Yarım saat sonra zaten buğday unuyla koyacağım. Birazcık bekletmeye alalım yarım saat. Üstünü kapatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz birazcık şişmiş. Şimdi bunu birazcık tam buğday unuyla beraber harmanlayacağım. Ama biraz az yaptım. Şunu bir önümüzden alayım. Çok değil. Sonra porsiyonuna böleceğiz. Şöyle hafiften şöyle yaparsanız sizin için daha iyi olur. En azından gazını çıkartırsınız mayanın. Gazı olmuş oluyor ya şu an. Hani bunun gazını çıkartmış olursunuz. Şu şekilde, çok da değil. Şu şekilde biraz yoğurduk. Çok dediğim gibi değil. Şöyle. Ve bunu porsiyon olarak Şöyle ikiye kestim. Şu anda 1,5 saat mayalanmaya hazır. Aynı şekilde gene kaplarınıza koyun, örtüyle beraber serin. 1,5 saat sonra tekrar bakacağız hamurumuza. Evet arkadaşlar, beklettik hamurumuzu 1,5 saat. Gördüğünüz gibi ikiye böldüm ben hamuru. Bir kısmını burada, bir kısmını burada beklettim. Şimdi hamurumuzu alalım. Biraz şöyle. Zaten çok da yapışmıyor. Bez yardımıyla biraz beze yapışmış. Tamam. Bunu yan tarafa koyalım. Ondan önce burayı es geçtik ama soğuk suyumuzu koyuyoruz. Unumuzu koyalım. Ve sıcak suyumuzu koyalım. Bir çırpalım bunu. Sonra da yumurtamızı koyalım. Bunu üstüne süreceğiz. Şifa deniliyor. Şifanın malzemelerini de zaten söylemedik ama yarım çay bardağı soğuk su, yarım çay bardağı sıcak su, bir yumurtanın sarısı, bir de hemen hemen bir yarım çay bardağından fazlası da buğday unu. Güzelce bir şekilde çırptık. Islatalım ellerimizi. Şimdi pidemizi açmaya başlayalım. Şöyle biraz daha yakına getireyim ben. Bu şekilde açmaya çalışacaksınız. Şu şekilde pidemizi açtık. Şöyle biraz daha bu tarafa çekelim. Şimdi zaten şu işlemleri de yaptıktan sonra üstüne susamını ve çörek otunu da atabilirsiniz.
Ben hemen hemen 15-20 dakika dışarıda bekleteceğim. Biraz daha mayalansın. Sonra da zaten fırına vereceğim. Fırında bekleme süresi hemen hemen 15 dakika 20 arası değişebilir kendi fırınınıza göre. Çıkışında da zaten piştiğinde de zaten göstereceğim. Evet arkadaşlar, Ramazan pidemiz oldu. Gördüğünüz gibi kızardı. Hemen hemen şu anda sıcak sıcak yemeğe hazır. Afiyet olsun.